Allah. Evet arkadaşlar, bugün bölümümüzde korkunç bebek oynuyoruz. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar, bakalım. Çok ayağa korkuyorsunuz, korkuyorsunuz.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Girmeyin.
You have one new client message. Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince. It's for 3 nights. You just need to feed him and put him to bed. Easy peasy.
Aşırı arkadaşlar çok kolay değil mi? Çok kolay.
The address is apartment 10, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot. Take care. Thanks.
Arkadaşlar galiba çok kötü. Aha, ana. Dakika bir gol bir anahtar bu mu? Oh, aç. Bismillah. Merhabalar. Arkadaşlar. Ağzıma sıçtım. Arkadaşlar bu gibi. Evet. Şimdi başladık da. Bas. Bismillah. Arkadaşlar. Ya sen niye burada? Bir bak. Bak burada dur. Sakın hareket etme sakın. Aç lan. Kapat. Hayır. Evet lan istene. Allah senin belanı. Bir de kız mıyız lan? Biz kızız abi. Aa. Lan sen bunu. Lan sen ruhu yiyorsun? Arkadaşlar gözlerini gördünüz mü? Allah senin belanı versin. Hadi. Hem de bana versin. Aşağı. Hadi siktir kutuya. Ya oturuyorum. Bak benim arkadaşlar benim sesim çok güzeldir. Benim sesim çok güzel.
Across the shore, in distant lands, with dark
Uydu deme lan yavşak. Uydu. Evet, oh be. Arada 300 2 300 tövbe. Hayır yok ha. Yani çok kötü gün olacak galiba arkadaşlar. Ananı sikeyim. Oyunu. Ya ne bağırıyorsun, ne bağırıyorsun ya? Nasıl?
Mal mısın? Sen niye buraya geliyorsun? Uyusana. Allah'ım hadi. Uyu. Ha ne tamam. Kedi. Böyle. Abi ya sen mal mısın? Aa. Bunu. Uyu artık uyu. Ya. Uhu. Evet arkadaşlar. Nerede lan? Neredesin? Yatıyor değil mi? Yatıyor. Kesin. Kesin. Lan bu 4000 gece çıktı. Masaller. Yok mu lan? Sen mal mısın? Ne yapıyorsun lan? Ya ne yapıyorsun? Neyse. Bunlar yer değiştirecek. Allah'ım. Bu vallahi billahi.
This is bad. Okay,
Bu çocuk beni çok sevecek. Bunu sen al senin için. Aa, biberon. Tekte buldum. Sen bunu kilitledin değil mi? Kilitledin, yemezler. Sen... Aa, donuyor, donuyor, donuyor. Lan bebeğin gitti ne bu gitti lan. Lan lan. Yok hayır. Ya wow. Nereye gittin? Ama mavi ışık var. Evet. Tamam mı? Oraya girme. Hayır. Mal. İşte mal abi. Mal bu. Sen ne yapıyorsun? Evet, sana yıldızlı don giydir diyor. Yalan var.
Hadi. Bebe bebe yatak. Ananız, o nasıldı? Sen mal mısın? Tavşan, sen şeytan mısın? Oy lan. Elhamdülillah. Bla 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 bla. Bu çok güzel konuşuyorum. Nasıl attın lan sen? Allah belanı versin. Tavşan mısın? Al al tavşan. Tavşan al al. At yaptı. Anam. Hadi siktir. Abi. Hayır, hayır başa. Aa, pişti. Kapandı mı? Bak siz dediniz. Ben daha dün kapatmamıştım. Rahatça uyardı be. Abi oradan ne? Amına vurdum. Bunu yarın göreceğiz. Arkadaşlar, altıma sıçtım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu ne lan? Arkadaşlar tabii altıma sıçtım. Arkadaşlar. Abi, aha bugün o gün yaşanıyor. Hani bize seviyorum. Ananı amına koydum. Daha demin öyle bir alt ki. Ben de korktum ya. Tavşan. Hiçbir şey demem.
Biraz, biraz.
Can I?
Arkadaşlar. Abi. Fener, feneri kesti. Da. Ananı. Anana amına koydum. Hayır hayır. Allah senin belanı versin çocuk. Ne demişler? Şöyle anlatayım. Şöyle şöyle. Ya sen canavarsın, bu ne? Adam beni buzdolap labirentine soktu. Bu el izi ne? Allah hayır. Yani. Amına koydum. Biliyorum. O yere gelmek istemiyorum ama. Alamıyorum. Buna koysaydım bunu alamıyordum. Onu oraya koysaydım onu yine alamıyordum. Aa, çok korktum. Hı, anne, hı. Şimdi. Yani çok. Ay açın. Onlara mı gideceğiz? Ya oğlum sen nesin? Adam çok kolay dedi. Kolaydan bile. Kolaydan bile. Tövbe tövbe estağfurullah. Allah'ım kıl lan şunu. Sus. Gel lan buraya. Elimde şimdi duyacak bir şey var. Sus. Ha. Sus lan. Allah sakın. Amına koydum. Hayır pis ettim. Anana. Lan sen ne? Eh. Adamı okudum. Ben okudum.
Ama ne yapmadı? Suyun altında. Tavşan mısın? Tavşan sen bunu beğenmeyeceksin. Video görmek. Çok abi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Sonunda bir başımıza geldik. Sana da iyi geceler kardeşim. Evet arkadaşlar, eğer devamını istiyorsanız 100 like istiyorum. 100 like. Yani 100 like yoksa abi ikinci perde de yok. Hadi. Eğer gelmezse belki de çekemem. Başka bir şey çekemem. Hadi abone basın ve Türk'ün gücünü gösterin. Hadi bay bay.